Özellikle siber saldırıların hedef aldığı kişisel veriler ve bu verilerin korunması ile ilgili olarak genel olarak proaktif bir yaklaşım benimsenmesi gerekir. Bu çerçevede siber tehlikelerin önlenmesinin yanı sıra risklerin öngörülmesi, değerlendirilmesi ve bu risklerin tamamen ortadan kaldırılabilmesi veya zararların en azı, en aza indirilmesi için gerekli çalışmalar yapılması gerekir. Dolayısıyla bu konuyu özetlemek gerekirse veri güvenliğini temin etmenin farkındalık, risk temelli yaklaşım, denetim, koordinasyon ve işbirliği gibi temel başlıklar etrafında ele alınması mümkündür. Unutmamak gerekir ki siber saldırılar temenni ederek değil, tedbir alarak önlenir.